Dur dur gülme dur. Nasıl bırakacağım ben bunu şimdi? Kardeşim senin motora bir şey oldu. Gidiyor lan yine bayağı o.
Amına koyayım arkamdan bir şey. Motorum bana girdi. Yavaş sağdan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yavaş deyip kendisi nasıl gir? Allah!
Kardeşim sahibinden ağır hasarlı. <laughs>
Bir de bana yavaş diyor.
He çalışıyor da. Optimizasyon mu denir ona? Amına koyayım.
Allah! <laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Kardeşim sana bir şeyler oldu. <laughs> Çok iyi anladım. Aynen iki yüzde tünelde kaza olan gerek kalmadı. Kaza.
Of.
<laughs>
Of. Araba hatchback oldu amına koyayım. Oha.
Abi. Dur şuranın klibini alayım.
Uçak nasıl dayansın buraya?
Harbi lan. Altta. Ono no avradını. <laughs> Sen niye o kadar uçuyorsun oğlum? Sende nasıl süspansiyon var?
Of.
Aldım.
Haydi. Ben geçtim. Ben geçtim ama araba öyle öyle dağılmıyor var ya. Of of.
<laughs> Oğlum tam düz uçtu lan.
Of. Nasıl geldin lan?
Tam düz uçtu. Mübarek Şimşek McQueen misin be?
Crossover be ya amına. Bak zar zor çekiyor buraya amına.
Benimki kardeşim.
Allah.
<laughs> Aga çok iyi ya. Sabah akşam yapabilirim bunu ya. Dur kafadan girmeyeceğim dur. Kardeşim. El freni çekip girecektim giremedim ya. Aha ambulans polis geldi.
Uf.
Oğlum adam. Kardeşim gel. <laughs>
O ne lan?
Dur dur roketi kapatıyorum ben gidiyorum hala. Oğlum çok iyiydi lan.
O ne?
Kardeşim.
Uf, karşı köprüye uçtu lan.
Vallahi uçtum lan. Oy! Karşı köprüye oturdum. Gel çabuk gel. Gel çabuk neredeyim bak. Buna koyayım.
Aynı böyle. Oy!
<laughs>
<laughs> Ben frene oturunca o da oturdu. Yanıyorum ben. Öldüm ben.
Ya amına koyayım Emre de olmasa. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Adamın önüne spamlandım.
Arabanın yarısı bak, yarısı önde gidiyor.
Adamın önüne spamlandım. Adam korna basa basa vurdu yandan bir tane. Ananı avradım, direkt üstüme geliyor. Lan! Oha!
Nasıl ayarladım ama?
Gel gel şuraya gel.
Ula.
Ulan çok iyi döndüm be.
<laughs>
Sen bir tık dönemedin sanki. <laughs>
Daha dört parça değişen.